Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Tolga Gören. Logo yazılımına katılıyoruz yarışmaya. Takımımızın da Efesus.
Peki Dragon Festivali ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Eğlenceli olacağı benziyor. İlk kez katılıyoruz ama daha önceden izlediklerimiz, daha önceden anlatılanlar çerçevesinde bizim için eğlenceli bir katılım olacak.
Peki takım olarak size neler katıyor Dragon Festivali?
Birlikte çalışma ve işin stresini zamanında atabilmeyi sağlayacak diye düşünüyoruz.
Peki Dragon Festivali'nde kürek dışındaki yarışlara katılacak mısınız?
Şimdilik planlamadık ama büyük ihtimalle takımla bir konuşup bir katılım yapmayı düşüneceğiz.
Son olarak rakiplere bir mesaj alabilir miyiz?
Centilmence herkesin eğleneceği bir yarış olsun.